Bir önceki dersimizde uygulama tarafındaki context yapımız, yani database şemamız ile veri tabanı S Q L Server tarafındaki veri tabanı şemasının karşılaştırmasını yaptık. Bu dersimizde ise veri tabanına gönderilen, uygulama tarafından veri tabanına gönderilen bir sorgunun database tarafında, S Q L Server tarafında nasıl işlendiğine bakalım. Şimdi uygulama tarafına baktığımızda biz gelip örneğin Home Controller'da şöyle dedik ki listi çağırdığı zaman kullanıcı home slash list dediği zaman context üzerindeki bütün request'leri gönder. Data context üzerinden bütün request'leri biz talep ettiğimizde S Q L Server'a bir sorgu gönderiliyor. Peki biz buradan gönderdiğimiz, buna LINQ sorgusu deniyor. Buradan gönderdiğimiz LINQ sorguları, uygulama tarafından gönderdiğimiz LINQ sorguları veri tabanında nasıl ele alınıyor? Burada bir dönüşüm gerekiyor. Yani buradaki LINQ sorgusu database tarafında klasik S Q L sorgusuna döndürülüyor. Peki klasik S Q L sorgusu nedir? Buna basitçe bakalım. Şimdi request için örneğin şöyle sağ tıklayalım, new query diyelim ve bir query sayfası açalım. Yani uygulamadan bağımsız olarak gelip burada S Q L Server tarafında bir sorgu yazalım. Basit bir sorgu. Örneğin diyelim ki select yıldız from request dediğimiz zaman ve buradan gelip execute dediğimiz zaman bakın uygulamadaki, yani veri tabanındaki bütün bilgiler karşıma gelir. Tabi burada belli filtrelemeler ekleyebilirim. Örneğin gelip mesela where I D eşittir mesela beş desek burada ben sadece beş numara gelir. Örneğin şöyle altı diyelim. I D'si altı olan bilgiyi getirsin. Bakın bu şekilde örneğin iki diyelim. iki numaralı bilgi karşıma gelir. Ya da gelip burada bütün kolonların, bütün kayıtların bütün kolonlarını istemek yerine gelip sadece örneğin name alanına şöyle name virgül mesela mail desek email alanını isteyebiliriz. Sadece iki tane kolon. Ya da bütün bilgileri şurada isteyelim. Gelip bir de bunları şöyle örneğin order, örneğin şöyle by mail alanına göre bunları şöyle sıraya koyabiliriz. Bu şekilde biz mail alanı olduğu için ne yaptı? Burada A'dan Z'ye şekilde burada bilgileri sıraladı. Şimdi uygulama tarafından, S Q L Server tarafında işlem bu şekilde gidiyor. Şimdi gelip biz Home Controller'dan bir istek geldiğinde veri tabanı bu isteği, LINQ sorgusunu bu şekilde anlayamaz. Aynen bu sorguları çevirmesi gerekiyor. Şimdi bu sürece bakalım. Şöyle çalıştıralım uygulamamızı ilk başta.
Ve şuradan şu output'u şöyle şuradan temizleyeceğim. Ve gelip burada şöyle uygulama için örneğin şöyle gelip home list dediğimizde bakın şuraya dikkat edin. Bakın bizim uygulama tarafından gönderdiğimiz LINQ sorgusu burada bakın klasik S Q L'e çevrildi. Yani benden burada I D, mail, mesaj, name, telefon hepsini istedik. Yani aslında uygulama tarafında biz gelip bütün bilgileri burada yazdırmak yerine mesela gelelim şurada home altındaki liste gelelim. Biz burada bütün bilgileri yazdırmak istemiyoruz. Örneğin mesajları yazdırmak istemiyoruz. Şöyle şuradan alalım. Buradan gelelim tekrar output'u şöyle temizleyelim. Gelip buradan uygulamayı tekrar çalıştıralım. Bakın biz mesajı istemememize rağmen burada mesaj gene geldi. Yani bizim uygulamadan gönderdiğimiz sorgunun S Q L Server'da nasıl ele alındığı, örneğin gereksiz bir sorgu yazılıyor mu yazılmıyor mu? Bazen gönderdiğiniz bir sorgunun iki kere tekrarlandığını output tarafında görebilirsiniz. Tabi output'ta bu sorguları görmek de aslında çok iyi değil. Bunun için daha güzel yöntemler var. Örneğin uygulama logları oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim şuradaki startup'a gelelim ve startup içerisinde şurada add D B context kısmına şöyle gelelim, bir parantez açalım. Ve şöyle şunun sonuna bir noktalı virgül ekleyelim. Şöyle option'ları biraz burada arttıracağım. Şöyle gelelim aşağıya doğru biraz daha edelim. Şöyle. Ve gelip burada şöyle option, şöyle options nokta enable sensitive data tool'a şöyle true diyelim. Bunu yaptıktan sonra şöyle dot net tool'unu açacağım. Şöyle open folder diyelim. Gelip şöyle C M D diyelim ve gelip burada dot net run diyelim. dot net run dedikten sonra evet, uygulamamız çalıştı. Nerede çalıştı? Şuradan şunu alalım. Gelip buradan OK diyelim. Bakın OK dedikten sonra bakın uygulama çalışacak ve burada bakın uygulama hakkında belli logları konsol ekranına çıkaracak. Onlar arasında bakın burada oluşan S Q L sorgusu da mevcut. Şimdi biz bütün uygulamanın bütün loglarını burada çıkarmak yerine gelip burada biraz daha bunları sınırlandırabiliriz. Bunları sınırlandırmak için şöyle App Settings'e gidelim. Şöyle App Settings'te şuraya şöyle gelip şöyle logging diyelim. Şöyle gelip log level diyelim. Şöyle gelip default şöyle none diyoruz. Şöyle virgül, şöyle logo, şöyle Microsoft.
Şöyle information diyelim. Yani şuradaki log mesajlarını sadece Entity Framework Core'dan gelen bilgilerle burada sınırlandırmış oluyoruz. Şimdi bunu dedikten sonra uygulamayı şöyle bir derleyelim. Derledikten sonra tekrar gelip şu komut ekranını açalım. Şöyle komut ekranından şöyle kapatıp tekrar açalım ya da Ctrl C de deyip tekrar sıfırlandırabilirsiniz. Şu anda çalıştığı durumda çünkü. Şimdi gelip buradan dot net run diyelim. Şuradan gösterdiği altmış yedi yüz elli dokuzda şu anda OK diyelim. Ve burada gelecek log mesajlarını bakın burada sınırlandırmış olduk. Şu anda bakın sadece Entity Framework Core'dan gelen log mesajları burada yer alıyor. Yani uygulama içerisinde uygulamadan gelen bütün sorguların burada analizini güzel bir şekilde yapabiliriz. Örneğin gelip şuradan Home Controller içerisindeki şuradaki sorguya gelip şöyle order by, şöyle bir sıralama yapıyoruz burada. Order by i nokta, bu sıralamayı şöyle isme göre yapalım. Şimdi bunu dedikten sonra şöyle gene konsol ekranını açalım ve şöyle Ctrl C C yapalım. Uygulamadan çıksın. Şöyle dot net run diyelim. Evet, tekrar çalıştı ve gelip buradan bu sefer home list tekrar çalıştıralım. Bu sefer burada bir order by, yani bir sıralama yapmış olsak bakın burada select I D, mail, mesaj, name, telefon, request. Burada bakın order by name'e göre. Yani burada oluşturulan LINQ sorgusunun S Q L Server'da nasıl bir sorgu ile bu bilgilerin S Q L Server'dan alındığını bu şekilde görebiliriz.